Akören Belediyesi'nden aşure dağıtımı. Akören Belediyesi on bir Ağustos iki bin yirmi üç Cuma günü, Cuma namazı sonrası Akören Merkez ve mahallerinde camilerde vatandaşlara aşure ikramında bulundu. Akören Çeşme Camii ve mahallerinde cami önünde kurulan yedi ayrı standla Akören Belediye Başkanı İsmail Arslan, AK Parti İlçe Yönetim Kurulu ve Gençlik Kolları Başkanları ve üyeleri, Akören Belediyesi Meclis üyeleri, muhtarlar ve vatandaşların katıldığı aşure ikramına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. üç bin kişi için hazırlanan aşure kısa sürede tükendi. Akören Belediye Başkanı İsmail Arslan, İçinde bulunduğumuz mübarek Muharrem ayı dolayısıyla her yıl geleneksel hale getirdiğimiz aşure ikramımızı AK Parti İlçe Başkanım ve meclis üyelerimizle birlikte vatandaşlarımıza sunmanın, bu mübarek günlerin feyiz ve bereketini onlarla paylaşmanın mutluluğu içerisindeyiz, dedi. Aşure ayında birçok hadisenin gerçekleşmesi dolayısıyla Allah'ın aşure gününü üstün kıldığına değinen Arslan, Allahü Teala, gökleri, yeri, dağları, denizleri, yıldızları, arşı ve melekleri, Adem aleyhisselama aşure günü yarattı. İbrahim aleyhisselamın dünyaya gelişi ve Nemrud'un ateşinden kurtuluşu aşure günü oldu. İbrahim aleyhisselama, oğlunun yerine kesmek için, büyük koç bugün ihsan edildi. Bu mübarek ayda aşure ikramlarını gerçekleştiriyoruz. Muharrem ayının hayırlara vesile olmasını, Müslüman aleminin çektiği tüm sıkıntı, beldi ve musibetlerin üzerimizden kalkmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum, dedi.
La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Ya Rahman ya Allah, ya Rahim ya Allah, ya Malik ya Allah, ya Quddus ya Allah, Ya Rahman ya Allah, ya Rahim ya Allah, ya Malik ya Allah, ya Quddus ya Allah. Ya.